Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre bir adam, "Ya Resulallah, benim akrabam var, ben kendilerini ziyaret ediyorum, onlar bana gelip gitmiyorlar. Ben onlara iyilik ediyorum, onlar bana kötülük ediyorlar. Ben onlara anlayışlı davranıyorum, onlarsa bana kaba davranıyorlar" dedi. Bunun üzerine Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Eğer dediğin gibiysen onlara sıcak kül yutturmuş oluyorsun. Sen böyle davrandıkça Allah'ın yardımı seninledir. Bu konudaki diğer bir rivayette Enes bin Malik radıyallahu anh'ten. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Rızkının çoğalmasını, ömrünün uzamasını isteyen kimse akrabasını kollayıp gözetsin. Kıymetli dinleyicilerimiz, bu hadis-i şeriflerden öğrendiklerimiz madde madde şunlardır. 1. Akrabaları ziyaret etmek, onlarla ilgiyi kesmemek dini bir görevdir. 2. Akrabalar bizi ziyaret etmese, iyiliklerimize cevap vermese bile onlarla bağımızı koparmamalıyız. 3. Akrabasının iyiliklerine karşılık vermeyip onlarla ilgisini kesenler ilahi cezayı hak etmiş olurlar. 4. Akrabayı ihmal etmemek dini bir görevdir. 5. Allah Teala akrabasını görüp gözetenlerin rızkını artırır, ömrünü uzatır. Diğer bir söyleyişle onlar hayatlarını Allah'a ibadetle ve onun hoşnut olduğu işleri yapmakla geçirirler. Zamanlarını boşa harcamazlar, mutlu ve sağlıklı olurlar, yaşamanın zevkini tadarlar. Allah onlara hayırlı evlatlar nasip eder, öldükten sonra bile hayırla anılırlar. Kıymetli dinleyicilerimiz, Cenab-ı Hak cümlemize akrabalık bağını gözetip kollayan kullar olabilmeyi nasip eylesin. Amin.